Rusya deyince belki akla ilk gelen isim Tolstoy.
Evet.
Tolstoy hakkında da yani konuşacağımız konu aslında şu: İslamiyet'e bakış açısı. Sen güzel birkaç bir şey çalıştın.
Evet.
Senin kamera karşısına geçip de konuşma hakkın var, şimdi var.
<laughs> Sebebi bu.
E, sebebi bu tabii yani. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ben de arkadan işte kameranın başına duracağım. Bir şeyler belki sorar katılırım. Sen Tolstoy'u ciddi, aynen aynen nispeten o şekilde gitmesini istiyoruz.
İnteraktif gidecek aynen.
Cihan başla, nasıl anlatırsın? İslamiyet'e bakış açısını neyle başta izah etmek istersin?
İslamiyet'e bakış açısını Tolstoy'un birkaç konu üzerinden anlatmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Azerbaycanlı bir generalle evli olan Rus bir Rus Hristiyan bir kadın arasında Tolstoy'un bir mektuplaşması var. Belki de yani kadın Azer kadın Rus kadın Rus ve Hristiyan.
Bir dakika, orayı biraz daha açalım. Kadın e, Rus, evet. Eşi Azerbaycanlı.
Evlendiği kişi evlendiği kişi Azerbaycan Türkü bir Müslüman aslında.
Tamam.
E, Ve Tolstoy'un bu kadınla, kadının ismi Yelena Vekilova, bu kadınla bir mektuplaşması var. Hatta uzun bir mektuplaşması var. E, ve Tolstoy'a bir endişesini dile getiriyor. Endişesi de şundan kaynaklanıyor. Kocası, eşi İbrahim Vekilova ile bir subay toplantısında tanışmışlar. Ve subay toplantısı esnasında bunlar birbirlerini sevmişler. Ama bir Hristiyan, diğeri Müslüman olduğu için e, o dönemki Rus Çarlığı'nın kurallarınca bu sıkıntı oluşturmuş. Yani bu engellenmeye çalışılmış. Ama adam Rus ordusunda aslında general olduğu için e, İbrahim Ağa Vekilova adamın ismi, Rus Çarlığı'na kadar olay intikal ediyor. E, ve Rus Çarı devreye girince tabii evliliklerinde sıkıntı oluyor ve Rus Çarı müdahale ettikten sonra bir şekilde evleniyorlar.
Evliliklerinde mi sıkıntı?
Ama evlenseler bile yine de doğacak çocukların eğitimleri, edep, ahlak gibi konularda eğitimleri, büyütülmeleri tamamen Hristiyan geleneklerine göre olması gerekiyor ve tabii ki de çocukların da resmi olarak Hristiyan olması gerekiyor. Neyse, çocuklar doğuyor, vaftiz ediliyor ve sonrasında çocuklar belli bir yaşa geliyorlar. Çocuklardan bir tanesi on üç yaşına geliyor. Diğeri birisi kız. Ee, işte kızın ismi Reyhan.
Üç çocuğu vardı.
Üç çocuğu var. Çocuklardan, erkeklerden birinin ismi e, Boris, diğerinin ismi Kleb bunlar. Ve bunlar Hristiyan.
Tam yabancı kültürüne.
Evet, ve bunlar Hristiyanlar.
Baba Azerbaycanlı olsun.
Aynen Hristiyanlar. Çocuklardan bir tanesi hatta subay okulunda okuyor. Bir tanesi Teknoloji Enstitüsü diye bir yerde öğrencilik yapıyor. Ama çocukların hepsi İslam'a meylediyorlar. Ama o günün şartlarında şöyle bir problem var. Ee, yani çocukların çalıştığı yerler, doğdukları kültür, aslında çevreleri biraz daha Rusya'nın o milliyetçilik, bir milliyetçi bir din tutumu sergilemesi falan e, biraz çekiniyorlar. Yani çocukları İslamiyet'e geçmek istiyor ama çevresi bunu nasıl karşılar diye anneler endişeleniyor. Ayrıyeten ve tabii ki de şu sebep de vardır. Anne Hristiyan, çocukları da Hristiyan olmuşlar. Doğarken Hristiyan, yani vaftiz edilmişler. Anne de doğal olarak da şöyle de bir endişe taşıyor. Ya çocuklarım İslamiyet'e geçmemesi için acaba ne yapabilirim? Veya geçseler bile onların başına bir bela gelebilir mi? Kötülük gelebilir mi? Diye Dönemin en meşhur Hristiyanların arasındaki de o dönemde ve Rusların arasında böyle gerçekten hani çok önemli bir şahsiyet olan Rusların Rusların böyle adeta yani taparcasına sevdiği bir adam gerçekten.
Bilge bir kişi.
E, Lev Nikolayevich Tolstoy. Tolstoy'a kadın mektup yazıyor. E, Tolstoy'a bu endişelerini dile getiriyor. Yani siz bana bu konuda ne dersiniz, ne önerirsiniz, ne yardım edebilirsiniz diyor. Ben hatta şimdi e, kadının tam olarak mektubundan bazı özetler size okuyacağım. Tamamını okumayacağım bu arada. Uzun bir mektup yazıyor. Tolstoy da uzun bir şekilde cevap veriyor. Özetini okuyacağım birkaç yere. Bizim çok sevdiğimiz hocamız Lev Nikolayevich Tolstoy. iki Mart bin dokuz yüz dokuzda yazılıyor bu mektup. iki Mart bin dokuz yüz dokuzda. Çocuklarımız Hristiyan dinine inanıyorlar. Oğullarım babalarının dinine geçmek için benden izin istiyorlar. Ben ne yapmalıyım? Onlarda bu fikrin uyanmasına sebep küçük ailevi meseleler değil. Ne maddi çıkar beklentisi ne de makam mevki tutkusu da onları bu konuya sevk etmiyor. Ancak karanlıkta kalan Azerbaycan Türk halkına yardım etmek, etmek maksadı taşıyorlar. Azerbaycan Türk halkına yardım etme maksadıyla ve İslam'a meylettikleri için İslamiyet dini, Hristiyanlıktan çıkıp İslamiyet'e geçmek istediklerini söylüyorlar. Ne yapmalıyım? Çok çok özür dilerim ki sizin kıymetli vaktinizi aldım diyor. Mektubun sonuna geldim bu arada. Arada bir şeyler daha söylüyor. Bu adımı atmaya beni mecbur eden şey delicesine analık sevgisidir diyor. Bütün kalbimle Yelena Vekilova. iki Mart, evet iki Mart, iki Mart bin dokuz yüz dokuzda bu mektubu atıyor.
Korkuyor kadın yani başına.
Üzerinden çok zaman geçmiyor. iki hafta içerisinde on beş Mart bin dokuz yüz dokuzda Tolstoy bir cevap veriyor. Ama işte asıl ilgi çeken, ilginç olan kısım da şu Tolstoy ile alakalı. Tolstoy'u çok yakından araştırmayanlar bilirler. Çok dindar bir adam olduğunu bilirler. Biraz araştıranlar ve Hristiyanlık üzerine aslında çok detaylı araştırmalar yapmış. Bayağı din alimi bilirler ama Ortodoksluktan da aforoz edildiğini, Ortodoksluk düşüncesini de biraz e, tenkitlerde bulundu, eleştirdiği için de Ortodoks Kilisesi tarafından aforoz edildiğini de bilirler. Ama şimdi söyleyeceğim <laughs> şeyi,
Belki aforozu bilmeyenler vardı, dinden çıkma.
evet dinden çıkartıyorlar aslında.
Çıkarılma Hristiyanlıktan.
Evet, dinden çıkarıyorlar. Ortodoks Kilisesi dinden çıkarıyor onu. Tolstoy'un cevabı şöyle. Çok ilginç olan Tolstoy'un cevabı şöyle başlıyor. Diyor ki Yelena Vekilova'ya, sizin oğullarınızın Azerbaycan Türk halkının bilgilenmesine yardım etme arzusunu takdir etmemek olmaz. Böyle olduğu halde Muhammed'in dinini kabul etmenin de ne derece lazım olduğunu anlatamam. Muhammed'in dininin kabul etmenin de ne derece lazım olduğunu anlatamam. Birkaç satır atlayıp devam ediyorum. Müslümanlığın Hristiyanlık karşısındaki üstünlüğüne ve özellikle sizin evlatlarınızın hizmet ettikleri maksadın âli cenaplığına gelince, Bu konuya bütün kalbimle inanıyorum. Bakın, bütün kalbimle inanıyorum dediği konu ne biliyor musunuz? Tekrar kendisi söylüyor zaten. Müslümanlığın Hristiyanlık karşısındaki üstünlüğüne ve evlatlarınızın hizmet ettikleri maksadın, yani Azerbaycan Türk halkının refahı için diyor, yani Müslümanlığa, İslamiyet'e geçmek istiyorlar. İşte bu meselenin âli cenaplığına gelince bu konuya bütün kalbimle katılıyorum diyor.
Linkte de bunun tam metnini yayınlarız, koyarız aşağıya.
Evet.
Muhakkak bakın linklere.
Aynen. E, hatta şöyle söyleyeyim, sadece okuduğumuz yerden de yazılar anlamında söylemiyorum. Bu okuduğumuz mektuplaşma Moskova'da Tolstoy adına açılan bir müzede sergileniyor zaten. Hatta bu müzeye bu e, mektupları bağışlayan kişi de bu Yelena Vekilova'nın, Tolstoy'la mektuplaşan kadını Yelena Vekilova'nın çocuklarından Boris'in. Boris bu mektupları te- teslim ediyor bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında. Sonra mektuba şöyle devam ediyor Tolstoy. Müslümanlığın kendine has görünüşüne göre kilise Hristiyanlığından kıyas kabul etmez derecede üstün durması bende hiçbir şüphe doğurmuyor. Eğer ki bir kimsenin karşısına kilise Hristiyanlığı veya İslam dinine girme hakkında bir tercih koyulsa, o zaman her bir akıllı adam mürekkep ve anlaşılmaz ilahiyatın üç sıfatlı Allah'ın, yani teslis inancından bahsediyor Hristiyanlıktaki, günah çıkarma merasiminin, dini ayinlerin, İsa'nın anasına yalvarışın, mukaddeslerin ve onların resimlerine sayısız hesapsız ibadetlerin yerine hükümleri bir Allah'ı ve peygamberi olan İslam dinini şüphesiz ki üstün tutar. Bu başka türlü de olmaz. Yani bu Hristiyanlığın sunduğu bazı diyor, e, yani çok akla mantığa sığmayan işte teslis inancı gibidir. İşte bazı bu mukaddesler, İsa'nın anasına yalvarışları gibi ibadetlerin bunların yerine diyor akıllı olan kişi şunu, şunu tercih eder diyor. Hükümleri bir Allah'ı ve peygamberi olan İslam dinini şüphesiz ki üstün tutar. Bu başka türlü de olamaz.
Tevhid anlayışını çok iyi kavradığını görürüz İslam'daki.
Aynen, aynen öyle.
Gayet net anlamış.
Ve sonra arada şöyle bir detay var. Bunu da söylemek istiyorum aslında. Kadının yazdığından daha uzun bir mektupla cevap veriyor Tolstoy.
Mektubu mutlaka okuyun.
Evet, tamamını, tamamını okursanız çok iyi olur.
Aşağıdan.
Arada şöyle bir yeri çizdim. Birkaç yere atlıyorum tekrardan. Diyor ki size böyle uzun uzadıya yazıyorum ki siz benim fikirlerimi oğullarınıza ulaştıracaksınız ve bu fikirler de onların güzel düşüncelerini hayata geçirmeye yarayabilirler. Bu güzel düşünceler hangisi?
Niye inisiyatif alıyorsun değil mi?
Çocuklarının evet yani
Madem sadece tercih meselesi veyahut da seçeneklerden bir tanesi kabul etmek güzel düşünce.
seçsin seçmesin dersin değil mi?
Evet.
Uzun uzun yazıyorum ki diyor çocuklarınız bu güzel düşüncelerini hayata geçirebilsinler. Bu güzel düşünceler neydi aslında? Çocukların İslamiyet'e geçmesi. Çocukların Azerbaycan Türk halkının refahı için uğraşması, mücadele etmesi, İslamiyet'e geçmesini çocuklarınızın güzel düşüncelerini diyor. Bunları hayata geçirmeleri için uzun uzadıya yazıyorum diyor. Konuşmanın gerçekliğini evet elde mektuplar var ama bir kaynaktan daha doğrulayabiliyoruz. Yani çünkü çapraz okuma yöntemi dediğimiz şeyle aslında biz bir olayı farklı birkaç kaynaktan görüyorsak o zaman doğruluğu çok daha artıyor. Doğruluk ihtimali çok daha artıyor. Olayın güvenilirliği daha da artıyor. Şimdi biz bu konuşulmayan mektuplardan, mektuplaşmalardan biliyoruz. Moskova'da müzede sergileniyor. Fakat Tolstoy'un <clears throat> bin dokuz yüz dört ile bin dokuz yüz on yılları arasında altı yıl boyunca doktorluğunu yapan bir adam var. İsmi Doktor Duşan Makovitski. Duşan Makovitski bir kitap yazıyor. İşte bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz dört, bin dokuz yüz on yıllarında Tolstoy'un yanında adlı büyük bir eser yazıyor. Hatta bu kitap bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, üç cilt olarak böyle e, neşrediliyor ve bu üçüncü cildin üç yüz elli altıncı sayfasında Tolstoy'un e, eşiyle konuşmalarını aktarıyor kitabında. Şöyle aktarıyor. Diyor ki bin dokuz yüz dokuz yılı Mart ayının on üçünde. Bakın ne zaman cevap vermişti? on beş Mart'ta. Tam iki gün önce hemen. Cevap mektubunun iki gün öncesinde diyor ki Tolstoy, Mart ayının on üçünde Lev Tolstoy bir sohbet sırasında dedi ki, bir anneden mektup aldım. Yazıyor ki çocuklarımın babası Müslümandır. Ben ise Hristiyanım. İki oğlum var. Biri talebedir, öbürü ise subaydır. Her ikisi de İslam dinine geçmek istiyor. Tolstoy'un bu sözüne Sofya Andreyevna, bu da Tolstoy'un eşi oluyor. Demiş ki, böyle biraz tabii dalga geçer bir havayla, belki de oğulları çok eşli olmak için Müslüman olmak istiyorlardır diyor. Tolstoy da gayet ciddi bir şekilde şöyle cevap veriyor. Diyor ki, ne olur ki sanki bizde çok eşliler az mı? Bu mektup hakkında düşünürken benim için çok şey aydınlandı. Muhammed her zaman Hristiyanlığın üzerine çıkıyor. O İsa'yı Allah saymıyor ve kendini de Allah ile bir tutmuyor. Müslümanların Allah'tan başka ilahı yoktur ve Muhammed onun peygamberidir. Burada hiçbir muamma ve sır yoktur. Cümle şu: Müslümanların Allah'tan başka ilahı yoktur ve Muhammed onun peygamberidir. Şimdi Müslümanların kelimesini attığınız zaman zaten kelime işareti getirdi şu an Tolstoy. Şaka maka. Ama tabii o hani benim fikrim, benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız, özellikle bir mektuplaşmada birisinin eline geçebilecek bir mektuplaşmada bunları çok rahat bir şekilde söyleyemiyor olabilir. Yani bunları rahat bir şekilde dile getiremeyecek olabilir.
Ben de Müslümanım diyemeyebilir.
O yüzden evet, yani açık açık söyleyeyim. Çünkü o dönemki Rus Çarlık Rusyası'nda biz imparatorlukta şunu biliyoruz ki o dönem Hristiyanlık çok tutucu bir Hristiyanlık var orada ve e, baskı altında bir yönetim baskı uyguluyor insanlara bu konuda. Gördün, yani az önce anlattım ya, hani Rus'la bir Müslüman Hristiyanın evlenmesi sıkıntı. Onu geçtim. Eğer doğan çocukları olduğu zaman Hristiyan geleneğine göre büyütülmesi gerekiyor. Yani aslında o dönem sıkı bir yönetim anlayışı var. Ve fikirlerini çok rahatça dile getiremiyor ve bazı şeyleri üstü kapalı söylemek zorunda olduğunu hissediyor olabilir. Bunu görüyoruz adeta. Birazdan anlatacaklarımda daha da bunu hissedeceğiz aslında. Sonra Sofa Andreyevna, yani eşi, şöyle bir soru yöneltiyor. Hangisi daha iyidir? Hristiyanlık mı, Müslümanlık mı? Tolstoy diyor ki, benim için açıktır ki Müslümanlık daha iyidir, daha üstündür. Kısa bir süre sustuktan sonra Tolstoy tekrar eder. Müslümanlık mukayese edildiğinde Hristiyanlıktan üstünlüğü görülür. Müslümanlık bana çok yardım etmiştir diyor. Mukayese edildiğinde Hristiyanlıktan üstün, Hristiyan olan bir adam söylüyor bunu eğer bildiğimiz kadarıyla, yani genel anlatıma bakıldığı zaman Hristiyan olan bir adamın e, Müslümanlıkla kıyas edildiği zaman Müslümanlığın çok daha üstün olduğunu kaç yerde söyledi mektubun başından beri.
Ve bu mektuplaşmalar, e, bunların da aslında kaynağını vereceğiz. Bahsettiğim gibi Doktor Puşan e, Makovitsky'nin aslında kitabında yayınlanıyor. Hatta bu e, bilirsiniz yani Tolstoy'un vefatı e, son dönemleri bir tren garında, en son sona doğru o meseleyi daha detaylandıracağım ama hatta İstanbul'a doğru gelirken Astapova diye bir tren garında vefat ediyor.
İstanbul'a değil mi?
Bu vefatında aslında hani orada donarak falan ölmüyor. Bazı anlatılar öyle ama çok daha detaylı araştırdığımız zaman şunu öğreniyoruz ki e zaten hasta ve evden çıkarken eşiyle tartışmalı. E, yılların birikimiyle artık böyle bir tartışma, evden ayrılıyor. Bulgaristan'a doğru gitmek üzereyken yol, yolunun güzergahında İstanbul var. Ayrılıyor ve ayrıldığı sırada doktoruyla beraber çıkıyor aslında evden. altı yıl boyunca ona doktoru Doktor aynen bu aslında aynen bu mektupları aslında e, eşiyle tabii tabii altı yıl boyunca beraber kalıyor ve sabah hasta çünkü Tolstoy rahatsız, e, bir şey zatürre başlangıcı olduğunu biliyoruz e, yapılan işte teşhislerde falan ve doktoruyla beraber gidiyor.
Bu doktor eski arkadaşı mı? Eski az önce bahsettiğimiz doktor değil. Herhalde bayağı yakın bir arkadaş.
Hatta tren garında doktoru yanındayken rahatsızlanıyor ve sonra tren garının istasyon şefi evine götürüyor. Tolstoy'un son günleri orada geçiyor aslında. Zaten birkaç saat sonra hemen eşinin haberi oluyor. Bütün basın geliyor. Tolstoy hani çok Rus, Rusya'nın en büyük adamlarından bir tanesi. En tanınan adamlarından bir tanesi. Ve o sırada bu doktor Makovitski var yanında. Doktor Puşan Makovitski var. E, Slovak asıllı bir doktoru vardı bu. Sonra şöyle devam etmek istiyorum aslında. Biraz daha aslında bu meselenin sonuna gelecek olursak birkaç kaynaktan daha alıntı yapıp bu meseleyi noktalamak istiyorum. Ee, az önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Ee, bu çocukları Yelena Vekilova ve İbrahim A. Vekilov. Ee, bunların çocukları vardı. Reyhan, e, Klep ve Boris vardı. Tolstoy'un bu aslında telkinlerinden sonra, Tolstoy'un bu yönlendirmelerinden sonra çocuklar kısa bir süre sonra Müslüman oluyor. Anneleri rahat bir şekilde onları bu konuda Müslüman olmaları konusunda Tolstoy'dan bile aslında onay geldiğini, teşvik geldiğini, daha çok teşvik edildiklerini bu konuda Tolstoy'un e, bu çocukların İslamiyet'e geçişini çok daha kolaylaştırıyor ve çocuklar Müslüman oluyor. İslamiyet'e geçiyorlar ve İslamiyet'e geçtikten sonra Boris Faris oluyor. Klep ise Galip oluyor.
Ne kadar zor bir isim bulmuşlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok yaratıcı değil mi? Galip dediğimiz kişinin, yani o Klep olan, sonradan Galip olan çocuğun kızı Profesör Leyla Vekilova diyor. E, anılarında yazdığı bir, e, verdiği bir demeçte şöyle anlatıyor. Bunu da kısa kısa geçeceğim. İşte süreçten bahsediyor. Babaannem Yelena Tiflis'te subay toplantılarından birinde dedemle tanıştı diyor. Genç bir subay olan dedemle tanıştır diyor. E, sonra iki genç birbirini severler. İşte e, dinlerinin farkı onlara engel olur. Olay Çarlık Rusyası'na intikal eder falan filan diyor. Son kısmı geleceğim, okuyacağım. Fakat böyle evliliklerde yine dünyaya gelen çocuklar Rus İmparatorluğu'nun kanunlarına göre Proslav yani Hristiyan dini terbiyesi almalıdırlar. Böylece Yelena üç çocuğunu, kızı Reyhan, oğulları Boris ve Kleb'i vaftiz ettirir. Fakat babalarının ve akrabalarının etkisiyle çocuklar İslam dinine meyleder ve Tolstoy'un telkiniyle Müslüman olurlar diyor. Tolstoy'un telkiniyle Müslüman olurlar dediği aslında
Tolstoy baya baya tebliğ yapmış.
<laughs> Evet, aynen. Yani okumuştum, Profesör Leyla Galip Kızı Vekilova diyor isim olarak. Şimdi daha önemli bir mesele. Özellikle ilk kısmı mektuplaşmayı önce anlattım. İkinci kısmı biraz daha zemin oluştursun. Hani anlamamızı, biraz daha idrakımızı kolaylaştırsın diye. Çünkü pat diye söylediğim zaman biliyorum ki çoğunuzun böyle inanmayacağı, hadi ya diyebileceği bir mesele. O mesele ne biliyor musun?
Niye ya, belgesi var.
İşte o mesele ne biliyor musunuz? O mesele Tolstoy'un baya baya e, o dönemin Rusya'sında, Çarlık Rusya'sında hadis kitapçığı bastırmış olması. Yani baya baya peygamber, Peygamber Efendimizin sözlerinden oluşan hadis-i şerifleri, e, tam doksan beş tane bu arada hadis-i şerifleri bastırıyor.
Çılgın Tolstoy.
Bunu bastırmasının süreci şöyle gelişiyor. E, bin dokuz yüz sekiz yılında Hindistan'da bir alim olan Abdullah el-Sühreverdi'nin Hazreti Muhammed'in Hadisleri kitabını okuyor ve bundan çok etkileniyor. Hemen bir yıl içerisinde bazı hadisleri derliyor. İçinden böyle dönemin Rusya'sına uygun hadisleri, yani eşitliği öğütleyen, biraz daha işte fakirliğin önüne geçen, insanlara yardımlaşmayı öğütleyen bazı hadisler. Özellikle bunları derliyor.
Tam ihtiyacı olan, o günün Rusya'sının tam ihtiyacı olan seçme hadis.
Dönemin Rusya'sının aynen öyle. Aynen. Aynen teşhisi koymuş, teşhisi koymuş tedavi yöntemi olarak aslında tam olarak dönemin Rusya'sının hastalığına çözüm yolu gibi göstererek bir hadis kitapçığı bastırıyor.
Çalışılmış bir hadis.
Ve bu hadis kitapçığı bin dokuz yüz dokuz yılında bastırılıyor. Bu kitapçığın tam olarak doğru ismi Hazreti Muhammed'in Kur'an'a girmemiş hadisleri. Bu hatanın sebebi şu aslında. Burada neden hata diyorum? E, olaya vakıf olanlar bilirler. Yani Peygamber Efendimizin hadisleri başkadır, Kur'an'daki ayetler başkadır. Bunların anlamı, manası, önemi farklıdır. Ve neden böyle bir isimle bunu bastırıyor? Çünkü şundan dolayı diyor ki bazı yazılarında İslamiyet'i özellikle Arapça bilmediği için Rus oryantalistlerden öğrendiğini ve onlardan öğrendiği için bazı bilgi eksiklikleri olduğunu kendisi söylüyor. Bu bilgi eksikliğini, yani kitabın ismini, kitapçığın ismini Hazreti Muhammed'in Kur'an'a girmemiş hadisleri ismiyle bastırmasının en önemli, yani ilk sebebi bu olmalı.
Bilgi eksikliği.
İslamiyet'i bazı, evet yani çünkü şu an yeni girmiş, İslamiyet yeni girmiş bir insanın da bunun çok daha ötesinde bilgi eksikliği olabilir. Hazreti Tolstoy'un da bu bilgi eksikliğinin böyle bir şeyler, bir hata yapmış olması normaldir.
O dönemin Rusya'sı için bile.
Aynen normaldir. Ve bu kitapçığı içinde dediğim gibi doksan beş tane hadis-i şerif var. Ee, içinde hep Rusya'nın özel durumuna uygun aslında. O dönemki şartlarına uygun hadis-i şerifler derliyor ve koyuyor içerisine. Hatta şöyle bir şey daha e, eklemeden e, geçmeyeceğim.
Tolstoy hani itiraflarımı okuyanlar da fark eder. Önce bir Hristiyanlığa reddiye yapıyor. Yani bir karşı <laughs> orada değil mi?
Şurada. <laughs>
Yani Hristiyanlığa karşı bir eleştirel tutumu var.
Evet.
İslamiyet'i kenarda tutuyor. Yani hiç ona bir şey yapmıyor.
Evet.
Direkt ben Müslümanım demiyor insanlara. İmaları var. Yani direkt dese çünkü o toplum onu tecrit edebilir, yani bir kenara koyabilir.
Evet. En başta da Çarlık yönetim.
Ama evet, evet en başta da Çarlık, çünkü hani baskı, despot.
Evet.
Sonuçta o dönemde Çarlık Rusyası Müslümanlarla mücadele ediyor yani düşündüğümüzde Asya'da.
Evet. En çok.
E, Tolstoy şöyle bir şey yapmış. Hani bunu aklı selim bir insan fark eder. Halkına kendi iç düşüncelerini direkt sonucunu koymamış. İç düşüncelerini önce itiraflarım, önce sorgulayışı, sonra Hristiyanlığı yanlış değilse, sonra nasıl İslamiyet'e girdi, İslamiyet'e Hristiyanlığı kıyası ve en son hadisler o güzel sözlerle adeta halkın elinden tutmuş ve İslamiyet'e doğru getirmiş, onları İslamiyet'in kucağına bırakmış gibi duruyor.
Evet. Hatta şöyle ilginç bir taraf var. E, itiraflarımı okuyanlar da bilir. Tolstoy'un çok e, hayatının çok uzun bir dönemindeki o fikri ve manevi anlamdaki geçişini anlatan bir kitaptır. Yani kitap öyle iki yıl içerisinde yazılan bir kitap değildir. İtiraflarım kitabı Tolstoy'un Hristiyanlıktan ateizme yaklaştığını, ateizmden sonra nasıl Allah inancına tekrar geri döndüğünü ve anlatımına baktığımız zaman o Allah inancında adeta İslamiyet'i görüyoruz itiraflarımda. Ve şu da çok ilginç bir taraftır. İtiraflarımın son kısmı özellikle hayatının son dönemini anlatıyor. Bunu biliyoruz. Ayrıyetten mektuplaşmaya bakıyoruz on beş Mart bin dokuz yüz dokuz yılında. Kitapçığı bastırdığı yıl bin dokuz yüz dokuz yılı. Tolstoy'un vefat ettiği yıl bin dokuz yüz on. Hemen bu kitapçıktan, hadis kitapçığını bastırmasından, bu Yelena Vekilova ile olan mektuplaşmalarından çok kısa bir süre sonra. Aynı zamanda şimdi bir e, olaydan alıntı yapacağım. Bu arada doktorunun kitabında yaptığı alıntılar da yine aynı dönemle alakalı. Çok yakın dönemle alakalı. Yani hayatının son döneminde aslında fikrinin nasıl değiştiğini görüyoruz. Çünkü bazı kitaplarını alıp da bakanlar dini konular üzerine çok yazılar yazmış birisi Tolstoy. Hayatının normal daha erken dönemlerinden bazı yazdıklarını videonun yorumlarına yazanlar olabilir. Ha bakın Tolstoy Hristiyanlık hakkında bunları diyor. Şimdi bu adam mı Hristiyan dediğiniz zaman ben de şunu söylerim ki hayatının son iki yılında yazdıklarına burada bakmanız lazım. Ölmeden hemen öncesinde ki yazdıklarına, fikirlerine bakmanız gerekiyor burada. Ve şöyle söyleyeceğim, Tolstoy'un sekseninci yaş gününde Kazan Tatar Türkçesinde yayın yapan gazete ve dergilerde Tolstoy hakkında pek çok anma yazısına yer verilir. Tatarların ünlü yazarları Abdullah Tukay, Fatih Emirhan, Fatih Kerimi gibi isimler Tolstoy'u tanıtan makaleler yayınlıyorlar. Ve bazı Tatar yazarların Tolstoy ile mektuplaşmaları da bahsi geçen yayın organlarında yer bulur. Bazı o, o dönemki işte hani e, Türkler, e, Rusya bölgesinde yaşayan Türkler, Türk e, yazarların Tolstoy'la bazı mektuplaşmaları varmış ve bunlar yayınlanıyor. Bunlardan bir tanesi en dikkat çekici olanını örnek vereceğim. Yine yıl bin dokuz yüz dokuz yılı. bin dokuz yüz dokuz yılında İktisat Dergisi'nin yazarı Fatih Murtaza'nın Tolstoy'a cevaplaması için gönderdiği beş soruluk bir yazı var. Tolstoy'un cevabı dokuz Ocak bin dokuz yüz onda gelir. dokuz Ocak bin dokuz yüz on. Birkaç ay sonra vefat etti Tolstoy. Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? E, mektuplaşmanın sonunda Tolstoy şöyle bir şey yapıyor. Bu mektuba ilaveten herhalde hani gönderen kişi Türk, e, Müslüman. E, onu biraz daha onur etmek için olabilir. Onunla güzel bir sevgi bağı kurmak için arasında olabilir. Lafı Murtaza'na her gün için bir hadis isimli bir kitapçık gö- gönderiyor.
Belki yayınlamaları
Ve Ve devamında da şöyle bir şey var. Bu kitapçıkta Tolstoy Hazreti Muhammed'in sözlerine, hadis-i şeriflerine yer veriyor ve şunu eklemiş. Diyor ki not olarak, son cümle olarak, bu ilahi ezgi her türlü din ehli için gereklidir. Bu ilahi ezgi her türlü din ehli için gereklidir. Yani Müslüman için de gereklidir. Hristiyan için de, Yahudi için de, her türlü din ehli için bunun gerekli olduğunu söylüyor Tolstoy.
İlahi ezgi diyor. Yani diyebilir ki bu ezgi dese anlarız. İlahi ezgi diyen bir insan bunu kabul ediyor demektir. Yani niye ilahi dersin değil mi?
Hatta ilginç olan bir de şu var, doğru dediğin gibi, yani şimdi yüz sene önce olmamasına rağmen şu an günümüz dünyasındaki büyük problemlerden bir tanesi Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerine çok normal bir sözmüş gibi, hatta çoğunu uydurma, yanlış, doğru olmayan sözlermiş zannediliyor ya, şu an o anlatılıyor ya aslında hadis-i şerifleri bir e, hani itibarsızlaştırmaya yönelik bazı e, durumlar, söylemler ortaya çıkıyor ya. Tolstoy yüz sene önce o hani kıt İslami, kıt İslamiyet bilgisine göre bile hadis-i şerifle ilahi bir ezgi söylüyor. İlahi bir ezgi. Bir insan ezgisi demiyor. İlahi bir ezgi. Hatta o ezgiyi o kadar üstün tutuyor ki belki de o yüzden diyor Kur'an'a girmemiş hadisleri diye.
Belki de hata yapmasına sebep oluyor.
Hata yapması sebebi belki de o peygamberin hadislerini çok üstün tutmasından kaynaklanıyor olabilir.
O inancı doğru. İşte video öncesinde biraz biz konuştuk ya, sen de şey demiştin bana.
Evet.
Ee, başka sonra Müslüman olan bir e, Rus var, bir kadın.
Evet. Ha, evet. Aynen. Valeria Porohova diye bir kadın var. Bu kadın Rus, Hristiyan bir kadın. Ama sonrasında bir Arap birisiyle evleniyor. Hatta sonra gidiyor Şam'da yaşıyorlar yanlış hatırlamıyorsam on bir yılı boyunca. Kadın sonra zaten Müslüman oluyor. Çok genç yaşta, yirmi beş yaşında evlendiği hemen ilk zamanlarda Müslüman oluyor. Ve on bir on iki yıllık bir çalışma yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i Rusça'ya tercüme ettiren ilk kadın bu. altı yıllık bir çalışma yapıyor El-Ezher Üniversitesi. Bu kadının mealini, bu kadının Rusça çevirisini inceliyor ve onaylıyor, tasdikliyor. İşte bunu niye anlattım aslında? Bu kadının Tolstoy ile alakalı bazı demeçleri var. Hem de çok kesin ifadeleri var. Şöyle söylüyor Porohova, diyor ki Tolstoy'un ömrünün son zamanlarında İslamiyet'i kabul ettiğini ve Müslüman gibi toprağa verilmeyi vasiyet ettiğini söylüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, buna yani ekleme yapmış. Diyor ki İslam kurallarıyla defnedildiğini söylüyor ve mezarın üzerinde Hristiyan sembolü olan haç işaretinin olmamasını buna yoruyor ama şöyle bir ilave ekleme yapmamız gerekiyor burada. Yani daha objektif bir değerlendirme yapmamız gerekirse Tolstoy'un gömüldüğü, yani defnedildiği yer kendi evi Yasna Polyana'daki malikanesinin çok böyle mütevazi, gölgeli bir yerine defnedilmesini vasiyet ediyor. Ve çok sade bir mezar. Onun da resmini koyarız zaten. Ve o mezarın üzerine haç işaretinin olmamasının sebebi aslında tamamen o dönem aforoz edildiğinden kaynaklanıyor. Yani Hristiyanlık tarafından, özellikle Ortodoks Hristiyanlığın kendisine gönderdiği eleştirilerden dolayı aforoz ediliyor kilise tarafından.
Koyamazlar da, ailesi de
Aynen. O yüzden aforoz edildiği için ne oluyor?
Bu delil olarak kullanılmaz yani.
Aynen. Yani evet aslında kadının dedikleri doğru olabilir.
Aynen.
Zaten yani hadis kitapçığına bak, hani şey derler ya, aynesi iştir, kişinin lafına bakılmaz. Yani burada da Tolstoy'un işine bakarsak eğer hadis kitapçığı bastırıyor. Ee, bir anneyi ikna ediyor.
İki gencin Müslüman olmasına sebep oluyor.
Bir anne, aynen üç genç hatta.
Üç genç, dört kız var.
Reyhan da aslında Hristiyan. İsminin Türk olduğuna bakma.
Evet.
Yani o kızlardan bir tanesi. Yani gençlerin Müslüman olmasına sebep oluyor. Ondan sonra özellikle sadece gençlerin değil, Rusların da bu fikirlerle, hala da şu an öğrenen Rusların da bu fikirlerle Müslüman olmasına hala da sebep oluyor. Özellikle bu kayıtlar bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar yayınlanamıyor. E, videonun en başında bahsettiğim e, mektuplaşmalar ve özellikle bu hadis kitapçığı o dönemin Rusya'sında yayınlandıktan sonra kısa bir sonra kısa bir süre sonra sansüre maruz kalıyor. Ve ta bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayınlanıyor ilk defa.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz niye? Çünkü hani o dönemki biraz da artık şeylerin, baskının biraz daha yumuşaması.
Özellikle o dönemki Sovyetlerin de baskısının azalması var. Biraz daha gücünün kırılması var. Ee, bir baskıyı azaltıyorlar. Bu yüzden aslında artık ortaya çıkıyor. Hatta bu hadis kitapçının Rusça baskısı da var. Ya bunların resimlerini zaten e, vermişizdir. Yani şu ana kadar şimdi tabii düzenlerken veririz bunları. Rusça çevirileri baskısı var. Mektuplaşmaların Azerbaycan Türkçesiyle bir hali var bu mektuplaşmaların. Bunlara da yer vereceğiz. Son olarak şunu söyleyerek bitirmek istiyorum aslında. Tolstoy'un vefatını az önce kısaca bahsettim. Vefatı esnasında tam bin dokuz yüz on yılında Astapova tren garında e, hastalığa bağlı aslında fenalaşıyor ve orada tren istasyonunun şefinin evine hemen kaldırıyorlar ve orada vefat ediyor zaten. Bu vefat ettiği sırada biz şunu biliyoruz ki, yani net bir bilgi olarak bunu biliyoruz ki Tolstoy İstanbul'a gitmek üzereyken tren garında vefat ediyor. İstanbul'a gitmek üzere. Hatta İstanbul'a gittikten sonra güzergahın da Bulgaristan olduğunu biliyoruz. Yani İstanbul üzerinden Bulgaristan'a geçecek.
Yine bir Osmanlı toprağı.
Yine bir Osmanlı toplanan, o toprağı olan Bulgaristan'a geçecek. Ve özellikle Tolstoy'un şu son hayatının son demlerinde bastırmış olduğu hadis kitapçığını düşünürsek, Tolstoy'un bu anne Yelena Vekilova ile olan mektuplaşmalarını ve üç kişinin Müslüman olmaya direkt teşvik ettiğini düşünürsek, İtiraflarım kitabını okuduğunuz zaman tam kitabın son kısımlarında, hayatının son dönemlerini anlattığı kısımda İslamiyet inancının buram buram koktuğunu düşünürsek eğer ve vefatından hemen önce tren garında İstanbul'a giderken vefat ettiğini düşünürsek ve İstanbul'un o dönem hilafet merkezi, İslamiyet'in merkezi olduğunu biliyoruz. İslamiyet'e İslamiyet'i tanımak isteyenlerin akın akın geldiğini, oradan en başta eğitim aldığını.
Belki de kaçıp da gelebileceği bir şiddetten, Rusya'nın tehlikelerinden kaynaklı.
Tabii bunları biliyoruz ve sonrasında belki de evet kendi ırkına yakın bir halk olan Bulgaristan'daki halkın yanına, bir Slav halkının yanında belki yaşamak istediği için sonrasında Bulgaristan'a. Bu bizim çıkarımımız bu arada. Yani bu çıkarım bize ait bir şey. Yani sonrasında Bulgaristan'a geçmek isteyişinin sebebi de o olabilir. Yani e, Rusya'dan kaçtım. Evet bu arada eşiyle arası bozuk olduğu için kaçıyor. Evi terk ederek kaçıyor.
Ve e, madem kaçıyorum yeni bir yere yerleşecek belli ki. Bulgaristan'a gitme sebebi de belki de İslamiyet'i belki de kabul edecekti. Ve İslamiyet'i kabul ettikten sonra kendi ırkına yakın bir halk olan Bulgaristan'daki halkın arasında yaşamaya devam edecekti.
Kabul edecekti demeyelim buna. Belki yani kabul ettiğini orada söyleyecekti.
Belki kabul etti ama e, o merkeze gitmek istiyordu belki de.
Orada tekrardan yaşamak istiyordu.
Belki de İstanbul'da bunu tüm kainata, aleme duyurmak istiyordu belki de bunu. O yüzden aslında burada yorumu size bırakıyoruz. Kimseye Tolstoy Müslümandı diye bir şey diyemiyoruz. Çünkü birine eğer nasıl kafirdi diyemiyorsak, son anına kadar ona şahit olmadığımız için kimseye kafirdi diyemiyorsak, Müslümandı diye de net bir şekilde bir şey söyleyemeyiz. Ama Tolstoy'un bu yaptıklarına, kitaplarına, sözlerine bakıldığı zaman biz bu çıkarımı yaptık. İslamiyet'e çok büyük bir bağlılığı olduğunu net bir şekilde çıkarımını yapabiliyoruz. İslamiyet'e aşırı bir sempati duyduğunu ve İslamiyet'i bazı konularda bildiğini, bunun çıkarımını yapabiliyoruz. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Müslüman olduğunu kabul ederseniz etmezsiniz. <laughs> Ediyorsanız eğer bir ruhuna Fatiha okuyuverin. Eğer etmiyorsanız da artık en azından Tolstoy'un ne kadar bizim inancımıza yakın bir insan olduğunu bilerek onu daha fazla sevebilirsiniz. Buraya kadar anlattıklarımdan öğrendiklerinizle hangisi daha çok ilginizi çekti? Yani Tolstoy'un bastırdığı hadis, hadis kitapçığı mı ilginizi çekti? Yoksa bu anne ile mektuplaşması mı ilginizi çekti? Yoksa İtiraflarım kitabından, evet bazı alıntılar yapmadık ama o geçişi, o hayatındaki inanç anlamında manevi yolculuğunu biraz anlatmaya çalıştık. Yoksa Tatar Türklerinden olan yazara gönderdiği başka bir hadis kitapçığı ve ilahi ezgi diye bahsetmesi mi sizin daha çok ilginizi çekti? Bu sorunun cevabını yorumlarda verebilirsiniz. Ayrıyeten her videonun sonunda söylemeyi unutuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız eğer her attığımız yeni videodan haberdar olursunuz ve kanalın daha fazla büyümesine vesile olursunuz.
Bir de arkadaşlarınıza da anlatınız, onu da söylesen.
Tabii ki başkaları paylaşırsanız da çok memnun oluruz.
Birkaç kişiyi abone ederseniz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs>